Ünlü sunucu ve oyuncu Defne Samyeli, Rasim Ozan Kütahyalı'nın kendisi hakkında dile getirdiği iddialara sert tepki gösterdi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Samyeli, Kütahyalı'ya "seni gidi yalancı" sözleriyle seslendi.
Samyeli daha önce katıldığı bir programda kendisine yöneltilen "Beyaz Türk müsünüz" sorusuna "Beyazını bilmem ama ben Türk'üm. Türkiye'li falan değilim, Türk'üm" şeklinde yanıt vermişti. Bu sözlerin ardından Kütahyalı, farklı bir yayında Samyeli'nin aslen Malatyalı olduğunu, babasının ve dedesinin kökenlerinin Malatyalı Alevi olarak bilindiğini öne sürerek ünlü ismi eleştirmişti.
Bu iddialara sosyal medya üzerinden yanıt veren Defne Samyeli, Kütahyalı'nın açıklamalarını kesin bir dille reddetti. Samyeli paylaşımında, "Ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın. Malatyalı da olabilirdim, Alevi de olabilirdim ama bu yine Türk olduğum gerçeğini değiştirmezdi. Malatyalı ve Alevi vatandaşlarımızı tüm kalbimle kucaklıyorum. Ancak ben ne Malatyalıyım ne de Aleviyim. Ayrıca bazı akıl yoksunu trollerin iddia ettiği gibi Sabetayist de değilim. İstanbul doğumluyum" ifadelerini kullandı.
Sözlerini daha da sertleştiren Samyeli, Rasim Ozan Kütahyalı'yı ipleri başkalarının elinde olan, çıkarına göre taraf ve dil değiştiren, maması nereden gelirse ona göre söylem üreten bir troll olarak tanımladı. Samyeli, "İlahi Rock, insanlarla ilgili böyle bir yalanı nasıl söyleyebiliyorsun? Ben Türk'üm dedim diye neden tetiklendin? Bu sana verilen bir görev mi? Yoksa etnik kimlik vurgularıyla ulus devlet birliğini zedelemek için mi sürekli gündemlere maydanoz oluyorsun?" sözleriyle tepki gösterdi.
Tartışmanın ardından Kütahyalı ise Samyeli'ye yönelik açıklamalarını sürdürerek kendisinin de Türk olduğunu vurguladı. "Yedi ceddim Türk. Türkiyelilik kavramı biz Türkler için üretilmiş değildir. Bu kavram ana dili Türkçe olmayan, Kürt ya da farklı etnik kökenlere sahip vatandaşlarımız için geliştirilmiştir" diyen Kütahyalı, Samyeli'yi Osmanlı mirasına karşı çıkmakla da suçladı.
Defne Samyeli'nin "Seni gidi yalancı" çıkışı sosyal medyada kısa sürede gündem olurken ünlü ismin sözleri büyük yankı uyandırdı. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.